Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, dün akşam çekmiş olduğumuz videomuzun devamı bu. O yüzden dün akşam tekrar ettiklerimi tekrar etmeyeceğim. Bunun üzerine devam edeceğim. Şimdi dün akşam biliyorsunuz 4 tane aşı firmasını ele almıştık ve ortadaki sahtekarlığı ortaya çıkarmıştık. Şimdi Sinovac aşısının internet sayfasına hacklendiği ile alakalı girilmediğine dair yorumlar gelmişti. Bakalım gerçekten öyle mi değil mi? Şimdi bunu ispatlayacağız. Bakın nasıl ispatlayacağız. Şimdi dün akşamki videonun devamı olarak bunu çekiyorum. Şimdi tekrar Google'ı açtım ben. Bu arada Sinovac'ın internet sitesi şu arkadaşlar. İlaç kutularında gözüken internet sitesi şu. www.sinovac.com. Bu resmi sayfası bu. Resmi sayfası bu. Bir diğer husus, o aşı kutularının içerisinden çıkan kağıtta son kullanma tarihi yazıyor. Son kullanma tarihi maalesef yok. Ruhsat tarihi yok. Ruhsatı yok. Ruhsat onayı yok. Dün akşam da bahsettim. En basit bir ilacın dahi ruhsat tarihi var. Son kullanma tarihi var. Ama Sinovac aşılarının böyle bir ifadesi, ibaresi yok. Çünkü güven veremiyorlar. Neden güven veremiyorlar? Hemen onu da aktarayım sizlere. Bakın bu dördünü de dün akşam ele aldık. İsterseniz bundan önceki videoyu izleyin. Ondan sonra devamı olan bu videoyu hep birlikte tekrardan izlemiş ve izletmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi Sinovac aşısı, Sinovac Türkiye'ye erişimi engellemiş arkadaşlar. Sinovac'ın sayfasına giremiyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Türkiye engellenmiş. Yani Türkiye'den bir vatandaş, Türkiye'de yaşayan halk Sinovac'a ulaşamaz, erişemez. Çünkü Türk milletine, Türkiye'ye Sinovac aşılarının bulunduğu resmi sitesi erişime kapatılmış. Bu sadece Türkiye'ye yapılmış bir uygulama. Şimdi bunu da ispatlayacağız. Önce Sinovac'ı yazalım tekrardan. Dün akşam yaptığımız gibi. Evet, Sinovac'ı yazdım. Zaten burada çıktı hemen. Gördüğünüz gibi. Ancak nasıl girebiliyorsunuz biliyor musunuz? VPN denilen bir şey var ya, yol izleniyor. VPN diye. Yani onu indirdiğiniz zaman ancak buraya girebiliyorsunuz. Onu indirmeniz ne demek? Yasaklanmış ve erişime engellenmiş olan sitelere o program sayesinde girebiliyorsunuz. Yani Türkiye'ye Sinovac İnternet sitesi, Sinovac'ın aşı firmasının sayfası Türkiye'ye kapatılmış. Sadece Türkiye'ye özel olarak yapılmış bu. Efendim bunu işte Ay Yıldız Tim hackledi. Öyle bir şey yok kardeşim. Sadece aldatıyorlar. Bakın hemen onu da ispatlayalım. Şimdi az önce bu videoyu çekmeden önce yurt dışında yaşayan bir arkadaştan rica ettim ve ofis telefonuna bu görüntüyü çekmesini. Şimdi bakın arkadaşlar, Sinovac sayfasına normal bir giriş yapıyor. Almanya'da yaşayan bir arkadaşımız gönderdi. Sinovac sayfası Almanya'da, Fransa'da, Afrika'da, Cezayir'de, Bosna Hersek'te, Özbekistan'da, Türkmenistan'da, dünyanın neresinde olursanız olun, hangi uç noktada olursanız olun, isterseniz kutuplarda yaşayın, isterseniz çöllerde yaşayın. İnternet ağının olduğu her yerden www.sinovac.com dediğiniz zaman rahatlıkla giriyorsunuz. Ama Türkiye'den yazdığınız zaman giremiyorsunuz. Bakın Almanya'da, Türkiye'de giremedik bakın. Şimdi Almanya'dan giriş yapan arkadaşımız denedi ve bana gönderdi. Evet. Bakın normal giriş bu. VPN giriş değil. VPN programı indirilmeden. Almanya'dan bu şekilde sinovac.com yazdığınız zaman www.sinovac.com şimdi açılacak. Bakın gördünüz mü, açıldı. Bu uygulama sadece Türkiye'ye kapatılmış. Uyanın arkadaşlar. Lütfen uyumayın. Bu gerçeği bakın. Şimdi Türkiye'den girildiğiniz zaman kapalı gösteriyor ama Almanya'dan girdiğiniz zaman sayfa açılıyor. Fransa'dan da girseniz sayfa açılıyor. Bakın sayfa açılıyor. Fransa'dan, Almanya'dan, Afrika'dan, Cezayir'den, Musul'dan, Kerkük'ten, aklınıza neresi geliyorsa Amerika'dan, her yerden açılıyor. Yalnız bir şey daha dikkatimizi çekiyor. Sayfada Covid ile alakalı, Covid aşısıyla alakalı herhangi bir açıklama yer almıyor. Sadece ne yer alıyor biliyor musunuz? Hemen onu da göstereyim. Burada ekrandan belki göremeyebilirsiniz. Şimdi Almanya'dan bir arkadaşım giriyor ve oradan bakıyor ve bana gönderiyor bunu. Türkiye'ye giriş yasaklanmış. Acaba Sinovac'ın sayfasını erişime kapatan Sinovac yetkilileri mi? Yoksa Türkiye'deki yetkililer mi Sinovac'a kapattı erişimi? Bakın buradan girebiliyorsunuz ama aşıyla alakalı bir detay bile yok. Sadece ilginç bir ayrıntı var. Şimdi onu göstereceğim. O nedir? Hemen şurada üstte sağda bir ibare var. Onu çıktısını aldım ben. Göremeyebilirsiniz belki oradan. Şöyle göstereyim.
Bakın o ibare şurası. Görüyor musunuz? Sinovac'ın İngilizce. Bir de işin ilginç tarafı Sinovac'ın sayfası Almanya'dan, Amerika'dan, Fransa'dan, Cezayir'den, Musul'dan. Aklınıza hangi ülke neresi olursa olsun girdiğiniz zaman rahatlıkla giriyorsunuz. Herhangi bir program, erişim programı indirmeden rahatlıkla girebiliyorsunuz. Girdiğiniz zaman karşınıza İngilizce çıkıyor. Yani Çince de değil, İngilizce. Bir de bu işin bu enteresan tarafı var. Sayfaya girdiğiniz zaman arkadaşlar, İngilizcesi olan arkadaşlar daha iyi okur. Ben şimdi okumayayım, yanlış telaffuz etmek istemiyorum. Bakın bunun Türkçesi ne biliyor musunuz? Türkçe'ye çevirin. İçinizde mutlaka İngilizce bilenler vardır. Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman bu. Sinovac Türkiye'de Covid-19 aşısı adayı için faz 3 klinik denemelerine başlıyor. Yani arkadaşlar şu anki aşılama deneme tahtalarından ibaret oluyor yani. O şekilde ifade ediliyor. Şu an bir deneme süreci yaşıyoruz yani biz. Deniyoruz. Bizim üzerimizde deniyorlar. Bizim üzerimizde deniyorlar ama bilgi almanız yasak. Erişime kapatılmış. Türkiye'ye erişime bu sayfa kapatılmış. Ama Almanya'ya, Amerika'ya, Afrika'ya, işte aklınıza hangi Avrupa ülkesi geliyorsa, aklınıza hangisi Arap ülkesi geliyorsa, aklınıza hangi Asya ülkesi geliyorsa rahatlıkla internetin olduğu yerden girebiliyorsunuz. Ama bize erişim programı indirmeden giremiyorsunuz. Bu sahtekarlığı görün, gösterin. Son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Siyasilerin vurdukları aşılarla halka vuracakları aşılar bir değil. Bakın dikkat edin. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya vurulan aşıya bakın. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a vurulan aşıya bakın ve Çin'den getirilen aşıya bakın. Çin'den getirilen aparatlar küçük, şırıngalar küçük, iğneler küçük, tek kullanım. Yani şu an bizlere gösterilen ekranlara bakın, biz de aşı oluyoruz şeklinde bize gösterilenlerin hiçbirisi halka uygulanmayacak. Halk hangi aşıyı kullanacak biliyor musunuz? Şunu kullanacak arkadaşlar. Bunu kullanacak halk. Bunu kullanacak. Anlatabildim mi? Bunu kullanacak. Dün akşam da söyledim. Bakın hangi fikre sahip olursanız olun. Hangi ideolojiye sahip olursanız olun. Ama aldatıldık, kandırıldık tekrarı olmaması açısından kafanızdaki bütün her şeyi kenara bırakıp bu gerçeği görmenizi istiyorum. Lütfen. Yani sizin birileri çok seviyor olmanız onların doğru yaptıkları anlamına gelmez. Dün akşam da ifade ettiklerimi tekrarlamak istemiyorum. Sizlerden ricam uyanık olmanızdır. Bakın dün akşam bunları tek tek açıkladım. Sinovac Türkiye'ye erişimi kapatıyor Çin, ama Çin'in aynı aşı firması açık.
Erişim açık. Çin bunu kendi ülkesinde onayladı ama kullanmıyor. Sinovac da Çin'in aşısı ama sadece Türkiye'ye ve erişime kapatılmış. Türkiye'de %92 güven almış güya. Brezilya'da %50, Endonezya'da %65. %92 rakamını TÜİK mi verdi? Kim verdi bu rakamı? Dün akşam da videoda sorguladık ve bunların detayını öğrenmek, duymak, bilmek, görmek isteyenleri o videoyu, o video görüntüsünü, o konuşmamızı seyretmenizi, seyrettirmenizi rica ediyorum sizlerden. Çok teşekkür ediyorum. Bizleri takip eden, bizlere omuz veren, bizlere güç veren, bizleri tanıtan, vesile olan, takip eden, takip ettiren herkese yürekten teşekkürlerimi sunuyor. Bir başka konuda, bir başka meselede tekrardan bir videoyla karşınızda olmak dileğiyle. Hayırlı akşamlar efendim.